Dünyanın en ilginç evlilikleri. Köpekle evlenen kadın. iki bin on dört yılında Hindistan'da on sekiz yaşında Mangi Munda adında bir genç kız köpekle evlendirildi. Köpekle evlendirilen Mangi Munda'nın lanetli olduğu düşünülüyordu. Ailesi ve komşularına göre Munda'ya musallat olan lanet onunla evlenen her adamın kısa sürede ölmesine neden olacaktı. Ve bu lanetten kurtulması için bir köpekle evlilik gerçekleştirmesi gerekiyordu. Yeni gelinin bu sembolik evlilikle üzerindeki kötü ruhları köpeğe aktardığı düşünülüyor. on sekiz yaşındaki Munda bir köpekle evlenmeyi mecbur bırakıldığı için pek memnun olmasa da artık hayatının erkeğini beklemeye hazır olduğunu dile getirdi. Berlin Duvarı ile evlenen kadın. A J Ritta, Berlin Duvarı'nı daha çocukken televizyonda gördü ve o an ona aşık oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında gerçeğini gördüğünde ise resmen büyülendi ve onunla evlenmeye karar verdi. Soyadını değiştirerek Berlin Duvarı anlamına gelen Berliner Mauer'i ekletti. Duvar yıkıldığında ise onu o halde görmemek için oraya asla geri dönmedi.